Evet hocam, siz neler söylersiniz?
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle tebrik ediyorum başkanı, tüm takımı, teknik heyeti. Gerçekten iyi bir mücadele koydular ortaya. İnanmışlığı gördük. Bugün biraz şanssızdı Maraş İstiklalspor, Kahramanmaraş İstiklalspor. Objektif olarak konuşmak lazımsa üçü dördü rahat bulabilirdi takım ama futbol bu, bazen istenilen gerçekleşmiyor. Ama nihayetinde iki sıfırlık skor da çok ciddi bir skor. İnşallah finalde başkanın yanında olacağız Mehmet Hocam'la beraber. Tabii Kahramanmaraş bizim için çok özel bir şehir. Benim her zaman dediğim gibi ikinci memleketim. Dostlarım, arkadaşlarımın olduğu çok güzel bir şehir. İnşallah bu şehir çok daha büyük başarılar hak ediyor. Sırasıyla da gelecek, inanıyorum ben buna.
Hocam, İstiklalspor bu sene çok çekti hakemlerden. Ee, bu hakemler, hakem hakkında görüşlerinizi sizi çok yakından takip ediyoruz Hünkar Mutlu ile beraber.
Şi- Şimdi hakem mükemmele yakın maç yönetti. Ortaya maç yönetti. Tebrik ediyorum ben hakem kardeşimi de. İnşallah ikinci maçta da böyle güzel bir yönetim olur. Adilane bir yönetim olur. Hak edenin kazandığı ama tabii duygularımızın Kahramanmaraş İstiklalspor'la beraber olduğunu da belirtmek isterim. Ben hakemden her zaman, hakem bu işin son periyodu. Tabii ki bir maç önce net bir golümüz Kırıkkale maçında offside olarak iptal edildi. Net goldü. Belki uzatmalara kalmayacaktı ama her işte bir hayır vardır. Bugün güzel bir skor aldık. Bunun mutluluğunu bu akşam yaşayacağız. Yarından itibaren de deplasman maçımıza konsantre olacağız artık.